Peki burada T P A adı verilen tedavi bugün dünyada ve ülkemizdeki en güncel tedavi, inme tedavisinde nedir tam olarak? Nasıl bir tedavi prosedürü vardır?
Şimdi e, T P A'yı uygulayacak olan kişi bir kere önemli. Çok bilinçli yaklaşması lazım ona. O bilincin dışında da bir takım endikasyonları vardır. T P A uygulanabilecek bir hasta, hastanın damarsal komponenti eğer ona uygunsa o zaman uygulanıyor. Geçmişinde geçirmiş olduğu bir takım olaylar, bir takım ameliyatlar onlara bazen bir e, kontraindikasyon olarak ortaya çıkıyor. Yani karar vermenin, e, bir tanı koymanın e, önceliği dışında o tanıya uygun olarak hastanın bu koşulları, bu koşulları tahammül edeceği veyahut da bu koşullardan yararlanıp yararlanamayacağı doğrultusunda da bir yüzde var. O yüzde eğer hastanın lehine ise, bunu hasta da ve yakınları da kabul ediyorlarsa o zaman T P A uygulamasına geçiliyor. Bu da az önce belirttiğim gibi bir protokol halindedir. Bu protokolün her bir basamağında uygunluk aranır ve bunun dört beş basamağı vardır. Bu uygunluklar eğer elde edilirse o zaman hasta ve hasta yakınına bu izah ediliyor, anlatılıyor. Bütün, e, bütün yan etki, var olası yan etkiler anlatılıyor, yararlar anlatılıyor ve onam alındıktan sonra bu uygulanma safhasına geçiyor. Yani uygulanabilecek hasta, uygulanabilecek hasta grubu vardır, uygulanamayacak hasta grubu vardır. Bir de doğal olarak da bu hasta, hastanın kendisiyle ilişkili olan bir takım e, özelliklerin de mutlaka değerlendirilmesi gerekliliği vardır. E, bu, bu yönde yürütülecek bir işlemdir. E, hemen karar verilecek bir işlem değildir.
Evet.
Ve, ve burada da e, acile ilk giren doktorun bu konuda bilinçli olması lazım. Nöroloğun bu yönde olayı sürüklemesi söz konusu ve arkasından da e, nöroradyoloğun bu işlemi yapıp yapmaması doğrultusunda onun düşüncesinin alınması ve peşinden de gerçekleşip gerçekleşmeyeceği doğrultusunda da hasta ve hasta yakınından onam alınması.
Evet.